Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, burada kuzenlerimiz var.
Kim var? Ecrin burada.
Burada
Efe burada.
Ben Efe.
Burada Titarsa ormandayız. Böyle bir yer. Kardeşim Eymen. Beni saymaya gerek yok. Şimdi bu ne abla? Sen kim?
Ne tanıtıyoruz bugün?
Cheetos Mega'yı.
Cheetos Mega peynirli. Peynir aromalı. Şimdi arkadaşlar atayım. Dur Eymen şey
Amaçsın.
Ya herkes alsın. Tabii ya bir tane. Ya yeter ya.
Nasılmış?
Oh my god. Yuvarlak.
Neyli?
Peynir. Peynir kokuyor.
Büyük cipse.
Çok büyük.
Mega boy. Efe.
O arkadaşlar kokusu geliyorsa Allah.
Çok kokusu müthiş.
Evet arkadaşlar.
Tadı nasıl?
Şimdi bu ormanda tekilir bende.
Her tarafı peynirli.
Nasıl Zeynep?
Müthiş, 10 üzerinden 1000 veriyorum.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü müthiş.
Ben 200 bin.
Efe 200 Ecrin 200 versen
10 milyon.
10 milyon versin.
12 milyon. Ben 110 100 bin 10.
Tadı nasıl? Güzel mi?
En güzel Cheetos'u bende.
Göster bakım ne kadar büyükmüş. Bir tane daha al. Mavi paket.
Arkadaşlar şimdi biz dayımlara geldik. Dayım ormanı göstermek istiyor size. Böyle çok güzel bakın.
Bahçesi.
Burada. Fasulye falan erik hepsi var. Bakın erikli. Bakın arkadaşlar eriği. Kıpkırmızı.
Şimdi arkadaşlar bu ne kadar tam topa benzedi bende.
O.
Dünya en güzel cipsinden birisi.
Fiyatı ne kadar?
10 TL.
Ben de 100 bin TL.
<laughs> İşte öyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz şimdi.
Görüşürüz.